Lee Cooper, the feeling's great.
Konuklar sabırsız, bense rahatım. Muhteşem ikram buzlukta saklı. Birbirinden nefis çeşitleriyle Carte d'Or. Lezzeti büyülüyor. Gerçek çikolata parçacıklarıyla lezzetin zirvesinde. Tek kelimeyle eşsiz. Dört mevsim boyunca muhteşem bir ikram.
Carte d'Or, nefis bir lezzet ayrıcalığı.
O, usta bir mimar. Eski konaklara yeniden hayat veren bir sanatçı. Titiz, özenli. Çay tercihi de aynı titizliği yansıtıyor. Aradığı lezzeti elde etmek için eskiden değişik çayları karıştırırdı. Artık yalnızca Lipton Yellow Label kullanıyor. Çünkü uluslararası Lipton uzmanlığıyla hazırlanan Yellow Label ona ideal harmanı sunuyor. Demi, rengi, kokusuyla işinin ustası tiryakiler için. Lipton Yellow Label, ideal harman.
Uluslararası devre mülk deyince Club Flipper. Club Flipper'le dünya elinizin altında. Kendi evinizin rahatlığı, lüks bir otelin konforu. Ve şimdi bir yenilik daha. Club Flipper VIP konutları. Lükste eşsiz, konforda benzersiz, üstelik 2500 tatil köyünün anahtarıyla birlikte. Club Flipper'ın üstünlüğü yaşandı, kanıtlandı. Siz de Club Flipper VIP konutlarının keyfini yaşayın. Club Flipper.
Kadınlar saçlarından emin olmadıkları zaman kendilerini iyi ve formda hissetmezler. Ve çoğunlukla da saçlarıyla ilgili sorunları vardır. Oysa bu sorunlar haftada bir yapılacak ekstra bir bakımla kolayca çözülebilir. Ben kuru, kırık ve zayıf saçlar için Elidor İmaj Saç Bakım Maskesi kullanıyorum. Bu maske saça mükemmel bir bakım sağlıyor. Düzenli kullanıldığında içerdiği kolajen ve proteinler kırık saçları onarıyor. Saçlar canlanıyor, sağlık kazanıyor.
Elidor İmaj'la saçlarınızı yenileyin.
Elidor İmaj, Paris Elida laboratuvarında geliştirilmiştir.
Çok seçenek, çok avantaj. Arçelik yetkili satıcılarında. Nisan'da Arçelik'te.
Amma da gumbi.
Ama en bir gumbi gumbi, bu gumbi. <laughs> Pardon yani.
Daha gumbi ne var ki?